I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
Gus'ın bütün kostümleri var bizde. Elhamdülillah. Bütün kostümleri almışız. Şimdi abi gel. İlk başta çıplak Gus. Görmüş olduğunuz gibi. Bu herkeste var. İzci Gus. Balonu kırmızı oluyor. Birkaç da elbise giyiyor abi. Devam edelim. Saf gümüş Gus. V, V, V. Al abi eline balonu. Al bakayım, harikasın harikasın. Ve saf altın Gus abi. Bu şu an bende olan tüm Gus kostümleri. Dükkandaki şampiyon gazı alacağız abi. O zaman bütün gaz kostümlerimiz tamamlanacak. Oyundaki nadir savaşçıların bütün kostümleri olmuş olacak bende artık. Yani çok az savaşçının bütün kostümleri var bende. Belki iki tane falan herhalde. Geliyoruz dükkana. Güzel bir indirime düşmüş. 99 taş. Ben yine sonrasında gelir diye düşünüyordum ama gelmeyecek falan diyor arkadaşlar. Ben de güveniyorum arkadaşlara. Gelse de ne yapayım abi? Yapacak bir şey yok. Gaz çok oynadığım bir savaşçı değil ama kostümü çok güzel. Hemen profil oyunu koyacağım büyük ihtimal. 99 taşa Brawl Pass Plus'tan almış olduğumuz 150 taşın da sayesinde 99 taşa dünya şampiyonu Gus savaşçısını alıyoruz abi. Vallahi alıyoruz. Kamerayı şöyle sola koyayım abi bir seferliğine. Evet abi geliyor. 99. Tıkladım ve satın aldım abi. Vallahi satın aldım. Dünya şampiyonu. Ulan umarım oyun hata vermez. Kanka geldiğini göster. Hadi. Evet geliyor. Geliyor abi. Dön artık. Sonunda. Evet geldi. Vallahi geldi. Yeni yeni kostüm. Dünya şampiyonu Gus. İşte bu. İşte bu. Brawl Stars Şampiyonası 2022. Müthiş bu kostüm abi. Hemen SS'ini al. Hemen SS'ini al. Hanemize kattığımız yeni savaşçı emojisi de geldi. Çok güzel. Ve aha da burada dünya şampiyonu Gus. Karşınızda Zeta. Zetawin. Lan buna bir de Zetawin lazım ha. Zetawin'i de alalım abi. Nerede Zetawin? En sevdiğim savaşçı artık Gus. Gel abi gel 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 gel. En sevdiğim savaşçı Gus. Al abi. Hemen hemen Zetawin alalım abi. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Zetawin. Nerede Zetawin?
Zetawin'i nereden alabilirim abi? Şurada katalogda hangisi? Ne diye geçiyor burada? Efsanevi emojiler mi abi? Şu mu? Yok kanka. Hani? Satılmıyor mu? Yapma ya. Kupa simgeli olan. Aşağıdadır o ya. Aşağıda olması lazım abi. Üçüncü satırda. Ha bu mu? Ha bulduk. Vallahi bulduk chat. Vallahi de bulduk, billahi de bulduk abi. Zetawin. Zetawin normalde taş falan vermem buna abi. Normalde buna taş falan vermem. Ama şimdi veriyoruz. Zetawin'i de alıyoruz gaz için. Geldi abi. Vallahi geldi Zetawin. Eski evim vardı bende. Şimdi almış olduğumuz kostümle bunu çok güzel yakıştırtacağız. Neredesin? Gel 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 gel. Dislike'ın yerine koyalım abi. Zetawin. Zetawin. Bunun sağına da bir tane şöyle güzel bir kalp atalım. Kedi mi? Kedi çok güzel. Evet. Zetawin kardeşim. Lan nerede Zetawin? Arada bulursun şimdi ha. Jesse'ye koymaz onu. En aşağıya mı koyar? Koydu abi. Aha. Zetawin. Aman Allah'ım tanrım. Zetawin kanka. Zetawin. Oğlum çok iyi oldu. Karakter. Çar çok iyi oldu. Ama şu arkadaşlar geldi ya, bir saniye. Şimdi Zetawin gözükmedi. Çok sorayım. Bir daha atalım şu Zetawin'i. Ulan tek hesaplaşmaya basıyorum, çifte giriyor. Oğlum, oyun iyice çöktü ya. Zetawin'i aldım. Hah. Çok güzel oldu abi. Vallahi çok güzel oldu. Ha çifti belaymış. Çok özür dilerim. Ben çift hesaplaşmayla karıştırdım. Aldık. Taşımız biraz düştü ama olsun, buna değdi. Zetawin. Hayırlı uğurlu olsun. Alamayanlar varsa inşallah alırsınız abi yakın zamanda. Biz Brawl Pass Plus'tan aldığımız taşları harcamadık. Gas'ı aldık. Dükkandaki zaten hırsız kedicesi vardı bizde. Sinirli Tara vardı bizde. Ama bu dünya şampiyonu Gas hep parayla satıldı değil mi abi? Arkadaşlar madem şampiyon Gas'ı aldık. Madem şampiyon Gas'ın özel emojisini de aldık yukarıda Zeta'yı abi. Zeta zaten telefon tutuyor. Zeta'nın logosunu da alalım abi. Bütün taşları yatırdık. Bakalım ne olacak.
Zeta'nın spreyini de mi alayım? Chat'ten öyle bir uyarı geldi. Oyuncu simgesi Zeta. Spreyi ne kadar? 29. Hadi onu da al. Yapıştır gitsin abi. Hepsini aldık lan. Her yeri Zeta yaptık abi. Zeta büyük takım. Zeta çok büyük takım. Ciro da şu an büyük ihtimal oyundadır abi. Ciro nerede? Ciro az önce oyundaydı. Ciro çıktı. Bunlar senin için Ciro kardeşim. Evet şimdi alıyoruz. Gel abi Zeta'yı koy profile. Hadi hadi bakayım, selamun aleyküm. Oba. Her yeri Zeta yap. Yap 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 yap. Zeta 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 çabuk çabuk çabuk. Oğlum Zeta simgesi vardı lan arkada. Allah kahretsin lan oğlum, onu çekilişle verdik ya. Kardeşim bir tane daha yapacaktı, yapmadan gitti be. Zeta gel abi, buraya da Jesse'nin Jeta'sını koy. Hareketli emoji koyulabilir mi? Hadi koyulamaz değil mi hareketli emoji? Ne koyacağız buraya abi? Ne yapacağız abi burada? Koyuluyor mu? O zaman nerede bu abi? Aşağıda bir yerde mi? Oğlum zibilyon tane emoji var. En yukarıda mı? Tamam hemen alalım abi. Eski var Zeta. Oo güzel. Oyuncu ünvanlarında Zeta var mı abi? <laughs> Burada da yoktur. Burada kanun benim kardeşim. Oo güzel. Güzel. Çok güzel oldu profil. Oğlum parayı bastırttık. Vallahi parayı bastırttık. Spreyi gel abi. Spreyi nereye koyacağım peki? Spreyler. Kalsın olmasın peki. Çarpı gel abi. Nerede Zeta? Öh. Aman Allah'ım tanrım. Hesaplaşma güzeldir. Kalp güzeldir. Abi spreylerimiz gayet iyi. Güzel oldu lan. Bayağı iyi. Ünvanını da koy abi Zeta. Yok ki kanka. O yok. Şu an bence profil çok iyi oldu. Her yer Zeta oldu. Zetacıyız kardeşim. Crazy Raccoon'u tutuyordum ben ama. Tempo mempo patladı abi. Adamlar ciddiye almadı. Savaş topunda Rosa'ya karşı max aldılar. Lan dedim yapacak olduğunuz şey püh. Yok abi. O yüzden biz Zetacıyız abi. Zeta'ya bir de Zeta'ya ihtimal bile vermedik lan. İlkinden bile zar zor çıkar dedik ama beni de şeyi de şey yaptı abi. Korvesi de şaşırttı abi. Oyun neden çöktü? Ya hiper şarj etkinliğinden dolayı ya. Hiper şarjı oyuna getirdiler. Çöktü. Kaldırdılar, yine çöktü abi. Şu an her türlü çöküyor oyun. Oda kodunu tekrar açayım abi. Hala zorlayan var mı oda kodunu?
Vallahi varmış ya abi. <laughs> Abi helal olsun size ya. Vallahi. Vallahi zorluyorlar da kadını abi. Tamam açalım. XSG4 E84. O zaman bu yayına özel ufak bir mini game yapabiliriz. Görevleri bitirdikten sonra. Ama hızlıca bir streak hesabına da geçmem lazım. Abi birinci. Oo, birinci güzel. O zaman ünvana da birinci koyalım abi. Ünvana da birinci koyalım. Madem Zeta dedik. Madem ünvan dedik. Ünvana da getirip birinci koyuyoruz. Zeta birinci abi. Yapıştır. İşte şimdi güzel oldu abi. İsim rengini de beyaz yap. Harikasın bebeğim. Aha şimdi tam Zeta olduk. Vallahi Zeta olduk. Vallahi çok güzel oldu. İsim rengini de beyaz yaptık. Birinciyi de koyduk abi. Her şeyi koyduk ya. Oğlum Zeta ile alakalı hiçbir şey yoktu lan. 89 taş Zeta'ya. 19 taş profile. 29 taş spreye. 19 taşta 29 taşta emojiye abi. 26 kaldı. Zeta adamdır. Lan oğlum arkada SK var baba. Burada SK var. Zeta'yı biliyorsunuz turnuvada verdik. Turnuvada birinci olana bu tablonun Zeta olanını göndermiştim. Tüh. Kardeşim beni duyuyorsa ya bize bir Zeta lazım. <laughs> Kulüp mü bozuyor? Kanka kulübe yapacak bir şey yok. Kulüp bilek gücü. Kulübe bir şey yapamayız. O değişmez abi, onu değiştiremeyiz. Buraya hep YT bilek gücü başkan olacak abi.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.